Yaşatacağız. Ve Bursaspor yaşamalı de böyle bir mücadelelerini görünce ben çok mutlu oldum. Rahatsızdım, gelemeyecektim ama böyle bir yine geldim. Bursaspor bizim değil, bizi sevmesinler. Çok yönetim kurulu geldi, çok başkan gelip gitti. Çoğunu da sevmeden geri yolladılar. Ama Bursaspor'da o insanlar gitti, Bursaspor Kulübü yine devam etti. Önemli olan Bursaspor yarın yok, nöbettir. Şunu gerçekten Bursaspor'un çok kötü günler yaşadı. Biz burayı elimizde bu kadar olduğunu bilsek belki biz de gelmez. Bursaspor şimdi kavga etme, yahut da hatalar suçlu bulma devrini bırakalım, kavgayı başka zaman yapalım. Bursaspor bu camiaya ekonomik olarak ve kurumsalların sahip çıkmasıyla olur. Ben hatırladım 3-5 sene kadar önce Bursaspor başkanıyken olmuyor. Şimdi sağ olsun boş yer bırakmadılar. Kuruma bile gelip de önemli olan katkı böyle bir camiada, böyle bir insanların var ortaya çıktı. Ben kendime teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bursaspor büyük bir camia. Bu camiada yer almak ve onu bu zor günlerde elimizden ne gerekiyorsa destekçi olmak için ben ve yakınımdaki tüm herkes bu konuda seferber olduk. Başkanım da sağ olsun bize yardımcı oluyor. Bursaspor'un yeniden şampiyon olup Şampiyonlar Ligi'nde oynaması için elimizden geleni yapacağız.
Basındayken de yapmak istediklerini de biraz açıkla da yani kamuoyu sadece reklam için burada olmadığımızı da bilsinler yani. Ya bu sporun önümüzdeki yıllarda neler katkı yapabilir olarak dedim yani. Tamamını da olmasa da şey bir ağzından duymak. İnsanlar iyi bir şey duymak istiyor artık. Tamam. Söyleyebilirsin ya, bir sıkıntı yok. Ya isim vermeden söyleyebilirsin yapacağın şeyi ya.
Anladım.
Bir
Bursaspor'a birçok projemiz var. Projelerimiz de geldi. Enerji projelerimiz var. Kripto para projelerimiz var. Bunun gibi birçok projemiz var. Bu projenin hepsini sırayla faaliyete sokacağız. Yakın zamanda tam tarihleri ve tam projenin detaylarını da hepsini sizinle paylaşacağız. Böyle toparlayalım.
Ya şöyle bir şey, arkadaşımız sağ olsun kendisi. Tamam bazı şeyleri tamam bitmeden anlatamıyorum da olmazsa biraz bir hava etsin diye diyoruz. Bursaspor'u yani eski günlerine tekrar getirmek sadece yani ancak bu spor böyle büyük bir camia olması ancak böyle büyük destekler olur. Bu konuda ise işte bunları size tamamen açıklayacağız hepsini.
Evet. Evet.
Olmak istediğin bir şey var mı?
Valla soruldu mu?
Bıraktım.
Çok var başkanım.
Sorun.
Başkanım, öncelikle hayırlı olsun. Bunun maddi karşılığı Bursaspor'a ne kadar yaptığını bilmiyoruz. Belki beyefendi bu tür sponsorluklar şimdi ilginç bir önce. İşte kripto spor daha önce de bu kripto işlerine girmiş ama çok karlı çıkamamıştı. Buradaki değişen şey ve gelecekle alakalı umut var.
Bu yapılan anlaşmayı beraber işte yapılan güzel bir anlaşma yapmışlar ama Bursaspor orada tamamen tüm yetkileri karşıya verdi. Yani sadece ismini kullandıran bir durumda. Yaklaşık 300 milyon gibi rakamların Bursaspor'a 50'si falan kısımları gelmişti. Kendi bilgilerinle onların da bilmediklerimizi öğreniyoruz orada. Bir şeyler çıkacak oradan ama olmadan bir şey demek istemiyorum.
Başlamıştı transfer sahada çalışmazsa maalesef bu çok iyi noktalarda bitirmiş gibi duruyor.
Aynen.
Transfer kapısı açılacak mı?
Doğru.
Hala formaya mı bağlı?
Açılacak.
Ve forma satışları ne durumda?
Şimdi forma devam ediyor. Yani bu vermeden direkt bir forma alıp da bu bağış üzerine oluyor. Yani arkadaşlarımızın tahmini, çünkü söyleyemez isimlerini verdiğimiz zaman niye verdim baskı yapıyoruz. Sanki yani Bursaspor'a sahip çıkan insanlara engel olma açısından biz beklediğimizden fazla bu kampanya devam ediyor. Ve bu kampanya dediğimiz rakam eksiğini de görüşmeleri siz önce bir adım atın, benim rakamlar kalıyorsa gerisi söz dediler. Onun bir tamamının sözünü aldık. Sağlık bir şey olmazsa bunun sözünü aldık.
Gözle izlediğim zaman takımı
Teknik açıdan bir şey demek istemiyorum. Bu Bursaspor'un evlatları bunlar. Ama evlatlar da bu üzülmesiyle ilgili ne kadar üzüldü, bizim değil, teknik alan değil, spor Bursa'da değil, Türkiye'nin farkında olduğunda herhalde kendilerine gelirler. Bir kere sadece kendi hayatı olarak görmemiş. Kendi düşüncesi olarak görmemiş. Türkiye ve dünya spor için üzülen insanlar var. O insanların üzülülebilirler, mağlup olabilirler. Maç kaybetmek ilk defa değil. Dünyanın en meşhur takımları, en kuvvetli takım. Ama karşı tarafa bir umut vermek, bir mücadele etmek var, bir sorumluluk var. Hiç kimseye çok şey bekleyemez. Ama umut verebilecek de bir şeyler çalışma bekler. İnsan maç kaybedince üzülür. Bursaspor forması giyen insanlarda üzüntü olması lazım. Mağlubiyetine. Dışarıdaki insan üzülüyor. Dışarıdaki insan ağlıyor. Gibi bu bir iyi bekleyebilir.
Yok. Peki, teşekkür ederiz başkanım. Hayırlı olsun.
Ben bir de ah diye bir şey var. Yani bu kadar insanın ahını almak. Yarın bunları kapat.
Kapatırız mı? Başkanım.
Ah diye bir şey vardır. Bu kadar insanın ahını almak. Yani bazı insanlara iyi gelmeyeceğini zamanla anlarlar. Gel arkadaşım gel.